Değerli Bursadan Haber Var nokta com takipçilere herkese mutlu akşamlar diliyorum. Bursaspor bugün sahasında Menemen F K'yı konuk ediyor. Bildiğiniz gibi Bursaspor iki haftadır e, mağlubiyet alarak e, bir teknik direktör değişikliğine gitti. Tahsin Tam önderliğinde çıkacak. Aslında hafta içi yapılan yorumlarda beklenen oldu. E, Bursaspor'da Musa Çağıran ve Hamza Gür ilk on bir. E, tabii bunun yanı sıra E, kesik yiyenler de var, <laughs> sakatlarımız da var. Ama Bursaspor bugün sahasında Menemen'i konuk edecek ve tekrardan e, yükselişe geçmek için mutlak üç puan parolasıyla sahaya çıkmış olacak. Bursaspor'un ilk on birinde kalede Anıl Ata var. Uzun zaman sonra Anıl tekrardan eldivenleri aldı Kerem Matışı'dan. Genç file bekçisi e, aslında e, gayet güzel performans sergilemişti ama tabii ki Tahsin Hoca kalede tecrübeye güveniyorum dedi. Muhtemelen o yüzden e, bu maça kalede Anıl Atay'la başlıyor. Alperen Babacan, Ertuğrul Ersoy, Taha Batuhan Yayıkçı, Barış Gök geri planda olacak. Musa Çağıran, Sertaç Çam, İlhan Depe, Tunahan Ergül, Hakkı Türker ve Hamza Gür. Hamza Gür muhtemelen bugün forvette olacaktır. Daha sonrasında tabii ki çok kombinasyon oynayan bir futbolcu olduğu için e, farklı pozisyonlarda da kendisini izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bursaspor'un yedeklerinde Kerem Matışlı, Furkan Emre Ünver, Ahmet Berkay, Sefa Nari, Muhammed Zeki Dursun, Arda Ahmet Güneş, Alperen Karaca, Ali Kerim Yıldız, Ertuğrul İdris Furat ve Ahmet Hakan Atış şeklinde olacak. Tahsin Hoca bu maça e, böyle bir kadroyla hazırlandı ve bugün sahaya da daha bahsettiğimiz gibi bu on bir ile çıkacak. Menemen ise son haftalarda kazanan takımı bozmamış gibi gözüküyor. Yusuf Karagöz, Eyüp Boyraz, Onur Akdeniz, Batuhan Özduran, Hakan Özkan, Fırat Arslan, Emre Keskin, Yiğit Kerem, Efe Taylan, Seç, Seçim Can Koç, Baran Demiroğlu şeklinde sahaya yayılacak Menemen'de bugün. Tahsin Hoca ve talebelerine bugün şimdiden üç puanı güzel bir galibiyetle diliyoruz. Ve şimdi yanımızda e, spor yorumcusu sevgili Gürkan Dural var. Gürkan, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Gürkan, şimdi e, Bursaspor güzel bir başlangıç yaptı ama oynadığı, farklı galip geldiği maçlarda taraftarın tek bir cümlesi vardı. Oynanan futbol maalesef ki taraftarı tatmin etmiyordu. sekiz gol altı gol atıldı ama yine de Bursaspor taraftarı mutlu değildi. Ve en sonunda da beklenen oldu. iki haftalık mağlubiyet serisinin ardından hoca ile yollar ayrıldı ve Tahsin Tam geldi. Öncelikle bu iki haftayı değerlendirmeni rica edeceğim.
Tabii ki öncelikle şöyle bir şey bakmak lazım. Geçen yıl oynadığımız ligle bu yıl olduğumuz lig arasında dağlar kadar fark var. Özellikle de Burs, e, Bursaspor'un sürecine de yön aldığımızda, baktığımızda federasyon liglerinde, profesyonel liglerinde ikinci lig ve üçüncü lig arasındaki uçurum makas gittikçe artmış durumda günümüzde. Bursaspor geçtiğimiz sene hem kadro kalitesiyle birlikte hem içerdiği e, armasının ağırlığıyla birlikte gerçekten rahat bir sezon geçirdi. Fakat bu sezona geldiğimizde daha fiziksel mücadelelere dayalı, daha kimliksel özelliklerin bir tarafta olduğu, daha çok saha içi performansların, günlük performansların ön çıkan, öne çıktığı bir ligdeyiz. Ve bunun yanında E, oyun mantalitesi olarak burada da izlediğimiz rakiplerdeki son iki haftada gördüğümüz üzere gerçekten oturmuş kimlik yapıları uygun, bu ligi de gerçekten benimseyerek mücadele eden ekipler olduğunu gördük. Tabii Bursaspor için şimdilik bunu tam anlamıyla söyleyemeyiz. Bunun da nedeni Bursaspor zaten daha üst kimliklerde uzun yıllar mücadele ettiği için bir alt kimlikler artık buradaki mücadeleye birazcık yabancı kalabiliyor. Bu da gerek teknik ekibin çözeceği durumlar, gerek oyuncu tercihlerinin çözeceği durumlar ve böylelikle ilk haftalar güzel geçmesine karşın oyunda gerçekten istenilen seviyeye ulaşılamasının sebebi de birazcık bu ligin dinamiklerine henüz hakim olunamaması olarak görmek gerekiyor.
Evet.
Ee, baktığımızda şimdi Tahsin Hoca geldi. Tahsin Hoca bu ligleri çok iyi bir tanıyan bir hoca zaten. Bursa'da da daha önce.
Daha önce şampiyonlukları var, final oynamışlığı var.
Kesinlikle daha öncesinde de zaten Bursa'da Bursa futbolunu da inanılmaz derecede iyi yakından tanıyan birisi. Tüm dinamikleri bilen birisi. Dolayısıyla bunu, bu yeni teknik heyetin oyuncuları doğru yönlendirmesiyle birlikte artık yeniden Bursaspor çıkışa geçebilir. Çünkü hem oyuncu kimyası hem kaliteleri hem backgroundlarına baktığımızda gerçekten bu ligde direkt kafaya şampiyonluğa ulaşabilecek bir kadroya sahip. Tabii ki eklemeler olacaktır. Çünkü şunu da detayı gözden çıkarmamak gerekir. Bursaspor'da birçok tecrübeli oyuncu var ve e, yaş ortalaması da yüksek bir durumda. E, baktığımızda diğer rakiplerde de özellikle de bunu görüyoruz. Fakat bu ligde tecrübeli oyuncuların daha ağırlıkta olduğunu görüyoruz onlarda ve özellikle bazı genç oyuncuların dinamikliğiyle birlikte, çabukluğuyla birlikte zor anlar yaşatabiliyor. Ki nitekim son iki maçta yenilen gollere de baktığımızda hep hızlı geçişler olduğunu görüyoruz. Hep hızlı hücumlar sonusu. Özellikle de burada oynadığımız, içeride oynadığımız ve mağlup olduğumuz son maçta Bursaspor arkada çok derin alanlar bıraktı.
Evet.
İnanılmaz şekilde tamamen hücuma yöneldi.
Isparta takımı da bunu iyi değerlendirdi.
Kesinlikle çok çok iyi değerlendirdi. Hatta e, belki daha fazla da gol bulabilirdi. Hem kaleci performansımız hem de onların bir e, değerlendirememesi sonucu e, çok fazla gitmedi. E, şimdi bu pozisyonlara baktığımızda Bursaspor gerçek anlamda tehlike gördü kalesinde. Bunun sinyallerini verdi. Demek ki burada neymiş? Hem arka tarafı sağlam alıp hem de ön tarafı dengeli bir şekilde yaymak lazım. Bursaspor'un dengeli bir oyunu yoktu şu ana kadar.
Evet.
Hem ee, skorlardan da bunu görebiliyoruz. Bazı orta seviyedeki ciddiyetteki maçlar e, zorluk kalitesine göre tek farklı galip geldiğini zaten bazı takımlara da zaten sekiz tane attı örneğin Malatya'ya. Onun dışında bir de e, bol gollü galibiyet de var. Şimdi baktığımızda Bursaspor gerçekten kalibresinin altında bir takım yakaladığında hiçbir şekilde affetmiyor. Direkt sonuca gidiyor ve fazlasıyla gidiyor. Ama bu hücum futbolu Arkada derin boşluklar verdiğinde, azıcık derli toplu bir rakip geldiğinde bu size zor anlar yaşatabiliyor. Son iki hafta bunun faturası çıktı sadece.
Bunu yaşadı zaten.
Elbette bir taraftan yani her şerde bir hayır vardır deriz. Bu iki mağlubiyetin de bir hayırlı tarafı şudur ki Bursaspor bu gerçeği hemen ligin başında gördü.
Evet.
Artık geçtiğimiz sene gibi olmayacağını, istediği gibi e, oyunu çevirebileceğini, skoru hemen alıp oyunu elinde tutamayacağını gördü. Bu ligin dinamiklerinin farklı olduğunu gördü. Zaten hemen buna da ilk neşteri hemen vurdu. Çok da fazla uzatmadan. E, dolayısıyla Bursaspor'un bunu yapması demek şu an hala lig kızışıyorken, daha böyle herkes daha yeni kendini buluyorken, daha takımlar yeni kendini belli ediyorken Bursaspor'da yine bu takımların arasından ne kadar şu an lider olmasa dahi yeniden liderliğe yükselip yine e, sezon sonu mutlu sona ulaşabilir tabii ki. Bunun için zaten yapıldı bunlar.
Sevgili Gürkan, şimdi baktığımızda Bursaspor aslında Tahsin Tam özelinde zorlu bir fikstüre denk geldi Tahsin Tam. Kolay fikstürü Adem Hoca atlattı. Zorlu fikstüre girdiğinde zaten iki mağlubiyet alarak e, en azından yapamayacağını belli etti ve yönetim buna bir e, reaksiyon gösterdi. Tahsin Tam geldi ama şimdi Menemen'le oynuyor. Menemen e, bu senenin iddialı takımlarından gibi gözükmese de e, çok can yaktı ve şu anda çok iddialı bir pozisyonda kendileri. Evet. Hemen ardından Aksaray deplasmanı, zorlu bir deplasman var. Sonra iç sahada Muş ve Kahramanmaraş ağırlıyor. O arada bir de iki takımı, yani iki haftanın arasında bir de Antalya deplasmanı var. Genel fikstürü değerlendirdiğinde buradan Bursaspor'un dört maçta bugün dahil nasıl bir e, puan ortalamasıyla ayrılacağını düşünüyorsun?
Bursaspor'un şimdi bugünkü maç çok belirleyici olacak. Özellikle oyun mantalitesi açısından. Yani Tahsin Hoca'nın sahaya yansıtacağı oyunda oyunculara verdiği direktiflerde ne olacağı önemli. Artık Bursaspor az önce bahsettiğimiz dengeli oyunu korumaya yönelik hareket ederek alanı, tüm alanları parselleyerek mi hücum edecek? Yoksa daha fazla savunmaya ağırlık verip seyirci baskısı özellikle iç sahalarda bunu kullanarak rakibi ekarte etmeye mi çalışacak? Şimdi bunu bugün göreceğiz. Ama değişen anlayış sistemine baktığımızda en azından maç öncesi bunu umut ederek söylüyorum. Bursaspor'un bu zorlu fikstürden en azından üç galibiyet çıkarabilecek bir potansiyeli var. Tabii ki zorlanacaktır. Tabii ki e, elbette şimdi baktığımızda Bursaspor evet sezona hızlı bir giriş yaptı ama sorunlu da bir giriş yaptı esasında.
Sakatlıklar var.
Rakipler, oynadığı rakipler birazcık yanılttı. Çünkü oldukça yani nispeten ligin alt sıralarında yer almaya aday e, rakiplerle oynaması bir nebze birazcık da rehavet yarattırdı. Ama hep söylüyoruz şimdi bu ligin gerçeği bu değil. Elbette bu maçlar oluyor ama hafta aralarında olduğunda bu maçlar sadece bir maçlık iki maçlık rahatlama süreci veriyordu. Ama sezonun başında üst üstüne geldiğinde ister istemez bir rehavet sarıyor. E, çünkü geçen yıldan da gerçekten bağıra bağıra gelen bir şampiyonluk var. Oyuncuların birçoğu zaten bu şampiyonluğu da yaşadı. Dolayısıyla bu psikolojinin altından kolay kolay çıkabilmek de kolay değil. E, dolayısıyla şimdi sert bir zemine giriyor Bursaspor. Sert, engebeli bir yola giriyor. Tabii ki bu süreçte e, yine taraftarının gücüyle, te- değişen teknik heyetin yeni mantalitesiyle, oyuncuların da artık daha iyi kavrayış şekliyle bu ligin gerçeklerini Bursaspor kesinlikle bu süreçten e, en az hasarla atlatmaya adaydır. Tabii ki kupa maçı e, kupa maçını birazcık daha dışarıda bırakmak lazım. Çünkü Bursaspor'un e, sezon hedefleri bazında zaten kupada ilerleyebildiğim kadar ilerleyeyim. E, onun dışında daha çok lige asılmak var. O yüzden onu bir kenara bırakır, bırakırsak ligde daha böyle keskin bir hücumlar görebiliriz.
Peki Gürkan, teşekkür ediyorum. Maç sonu görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, çok sağ olun.
Evet, değerli Bursaspor taraftarı, Bursadan Haber Var takipçileri, ben ilk on biri tekrardan okumak istiyorum. Tahsin Tam'la birlikte tabii ki değişiklikle başladı. Anıl Ata kalede olacak. Alperen Babacan, Ertuğrul Ersoy, Taha Batuhan, Yayıkçı Barış Gök, Musa Çağıran, Sertaç Çam, İlhan Depe şeklinde ön tarafta. E, Tunahan Ergül, Hakkı Türker ve Hamza Gür e, şeklinde sahaya yayılacak Bursaspor. Bugün e, önemli bir gün aslında. Bir diğer e, konu da e, Bursasporlu minik timsahımız Çağan Ata için bugün balonlar uçacak. Az önce hatta bir planör onun bayrağıyla şehri turluyordu. Stadyumun üzerinde gezdi. Çağan Ata kazandı. Çağan Ata'nın bugün balonları uçacak. E, bu güzel atmosferde sizlerle elimizden geldiğince paylaşacağız diyorum. Ve bugün oynanan bir diğer karşılaşmada Yıldırım Spor deplasmanda e, Kartal Bulvar Spor'u Burak e, stoper Burak'ın golüyle bir sıfır mağlup etti ve üçüncü ligde kendi grubunda liderliği devam ettiriyor. Geçen hafta liderliği teslim almıştı Küçükçekmece Sinop Spor'u yenerek. Bugün de galip gelerek liderlik koltuğunu hala da oradaki e, hükümdarlığını sürdürüyor. E, inşallah onlar da e, galip gelerek ve sezon sonu e, yüzleri gülerek şampiyon olurlar. Dün bir diğer temsilcimiz Kestel ise sahasında Çorum. Çorum diyorum pardon arkadaşlar, Çorlu takımına e, iki bir mağlup oldu. E, Bugün de yine e, maçtan iki saat önce oynanan maçta Nilüfer Galata'yla bir bir berabere kaldı. Bilal Güney de orada hem penaltı golü attı hem de kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı diyorum. Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumu önünden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Akşam maçtan sonra tekrar inşallah bir galibiyet anonsuyla.